Akşam ondan sonra bütün dükkanların kapandığı ve şehrin büyük bir sessizliğe büründüğü bir şehirde bir cinayet işlenmiş ve olayı haber alan polisler hemen olay yerine gelmişlerdir. Gerekli incelemeleri yapan polis ekipleri hemen olayı araştırmaya başlamışlar ve olayla ilgisi olabilecek 3 kişiyi tespit etmişlerdir. Ve bu kişilerin evlerine giderler. Bu kişilere polisler saat 11'de yani olay anında ne yaptıklarını sormuşlardır. Ve bu kişiler de şunları söyler. Seren, benim en yakın komşum olmakta. En son evden çıkarken gördüm. Ben balkonda çiçeklerimi suluyordum, demiştir. Diğer kişi Mahmut'sa benim en iyi arkadaşımdı. Ben ona ne yapabilirim ki? Hem bugün cinayet saatlerinde ben arkadaşımla aşağıdaki kafede kahve içiyordum, demiştir. Son olarak Sinan'sa bugün birlikte zaman geçirdik. Köşedeki fırının orada beklemiştim. Gelmeyince de evime geri döndüm, demiştir. Polislere bu ifadeleri veren kişilerden hangisi yalan söylemekte? Sizce bu kişilerden hangisi katil olabilir? Bu kişilerden Mahmut yalan söylemekte. Çünkü Mahmut'un o saatlerde kafede arkadaşıyla kahve içmesi pek de mümkün değil. Çünkü bütün dükkanlar onda kapanmakta. Gizli deneylerin yapıldığı bir laboratuvarda bir patlama meydana gelmiş ve patlama sonucunda laboratuvarın içerisinde bileşiği bilinmeyen zehirli bir gaz birikmiştir. Meydana gelen bu zehirli gazsa 5 dakika içerisinde tüm canlıların solunum yoluyla kanına geçecek ve herkesi de öldürecektir. Laboratuvardaki Cansa hemen buradan kaçmaya karar vermiştir. Ama ne yazık ki dışarıya çıkacağı kapı patlamanın gerçekleştiği odadır ve Can bu odaya girip daha fazla zehir almadan başka şekillerde buradan kaçacaktır. Laboratuvarın başka bölümüne geçen ve önüne 3 farklı seçenek çıkan Can şimdi bunlardan hangisini seçecektir? Bu seçeneklerden ilki elektrik kablolarının açıldığı bu alana açılmaktadır ve bu alana girdiği gibi kendisini elektrik çarpması sonucu kalbi durabilecektir. İkinci alansa konteyner deposuna açılmaktadır ve bu alana girdiğinde ise kendisini insan derisine zarar verecek zehirli maddelerin arasında bulacaktır. Son alanda ise yine başka bir deneyden kalan zehirli bir gaz bulunmakta. Sizce bu seçenekler arasında Can bu alandan nasıl kurtulacaktır? Can bu dolaptaki kıyafetleri giyecek ve 3. bölmedeki gazın bulunduğu bu alandan geçecektir. Çünkü bu gaz cilde zarar veren bu kimyasalları içermiyordur.
Furkan eve geldiğinde karısı Banu'yu yerde yatarken görmüş ve hemen polis ekiplerine haber vermiştir. Olay yerine gelen polis ekipleri ise Furkan'ı sorguya alırlar. Furkan ise sorguda, "Bu akşam bizim yıl dönümümüzdü, akşam evde kutlayacaktık. Ben kendime ait restorandaki aşçıya çeşitli yemekler hazırlattım ve onları almaya gittim. Ben evden çıkarken küvetin suyunu açmıştı. Sanırım musluğun açık olduğunu unuttu ve su taşmış. Kayıp düşmüş olmalı. Keşke dışarıda 2 saat oyalanmasaydım," demiştir. Bunun üzerine polisler hemen bu eşin yalan söylediğini anlamışlar ve Furkan'ı tutuklamaya karar vermişlerdir. Peki sizce neden? Çünkü banyoda su 2 saatten fazla aksaydı banyoyu su basmış olurdu. Ama banyoda su yeni açılmış gibi. Şimdi ise sizlere bu civciv görselini vereceğiz ve sizlerden iki civciv görseli arasındaki 5 farkı bulmanızı isteyeceğiz. Sizden bulmanızı istediğimiz farkları sizin için gösterdik. Müzik dinleyen civcivin bulunduğu bu görselde 6 tane fark bulunmakta. Peki bunu bulabilir misiniz? Size verilen süre başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz 6 fark işte burada. Şimdi ise sizlere bu çocukları vereceğiz ve sizlerden bu çocukların bulunduğu iki resim arasındaki 6 farkı bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. 6 fark işte burada. Bunu bulabilmiş miydiniz? Futbol oynayan çocukların bulunduğu bu resimde de 5 tane fark bulunmakta. Peki bu farkı kimler bulabildi? İki görsel arasındaki farklar işte burada. Daire, beşgenlerin ve altıgenin bulunduğu bu görselde ise sizlerden son denklemin sonucunu bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler bu denklemin doğru sonucuna ulaşabilir? Dilerseniz videoyu durdurabilirsiniz.
Bu kolay denklemin sonucu 6 çıkmakta. Peki kimler bu sorunun doğru cevabına ulaşabilmişti? Çam ağacı, kardan adam ve kızak görsellerinin bulunduğu bu görselde son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Gerekli işlemler yapıldığında sonuç 25. Peki kimler sonuca ulaştı? Tavuk, yumruk ve ayakkabının bulunduğu bu görselde son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Tavuk 10, yumruk 5 ve son olarak ayakkabı ise 4 değerine sahip. Tüm bunları topladığımızda sonuç 19. Şimdi ise sizlere bu görselleri vereceğiz ve sizlerden bu görseldeki farklı olanı bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Bakalım kimler 10 saniye içerisinde farklı olanı bulabilir? Farklı olan görsel alt orta kısımda. Yine aynı görselle videomuza devam edeceğiz. Peki bu görseldeki farklı olanın nerede olduğunu bulabilir misiniz? Farklı olan görsel resmin sağ üst köşesinde. Aynı seriyle videomuza devam edeceğiz. Peki bu görseldeki farklı olan şekil nerede bulunmakta? Süreniz başladı. Farklı olan şekil bu sefer sol üst köşede. Şimdi ise sizlere bu görseli veriyoruz ve sizlerden bu görseli doğru parçalarla tamamlamanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Bu şekil 3 ve 9 numaralı parçalarla tamamlanır. Çiçek desenlerinin bulunduğu bu görselle videomuza devam edeceğiz. Bu resmi doğru parçalarla tamamlayabilir misiniz?
Bu görsel 5 ve 7 numaralı görsellerle tamamlanır. Papatya görseliyle videomuza devam ediyoruz. Peki papatya görseli bulunan bu resim hangi görselle tamamlanır? 2 ve 10 numaralı görselle bu resmin bütünlüğü tamamlanacaktır.
Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.